I sıfır eşittir integral arc e, tanjant beş x artı e, iki dx şeklinde bize verilmiş. E, baktığımız zaman karşımızda e, kısmi integrasyonlu bir ifade var. Biz e, integralin daha basit olması için arktanjant içerisindeki ifade birinci dereceden e, basit bir polinom olduğundan biz buna özel bir dönüşüm yapalım ve daha sonra e, kısmi integrasyonumuzu çözelim. Biz burada eğer t eşittir e, beş x artı iki özel dönüşüm yaparsak dt eşittir beş çarpı dx bir bölü beş çarpı dt eşittir dx olacaktır. İntegral ifademiz eşittir e, arc arc tanjant e, beş x artı ikiye biz t dediğimiz için artık t yazabiliriz. Dx ifadesi e, bir bölü beş çarpı dt. E, buradan sabit ifade integral dışına çarpan olarak yazarsak bir bölü beş çarpı e, arc tanjant t e, dt olacaktır I sıfır integralimiz. Biz e, arktanjant t dt ifadesine I bir e, özel dönüşüm yaparsak I sıfır eşittir bir bölü beş çarpı I bir e, bir nolu özdeşliğimizi e, elde etmiş olduk. İkinci aşamada e, arktanjant t ifadesinin kısmi integrasyonu hesaplayalım. Sorumuz ikinci aşamada I bir eşittir arc tanjant t e, dt kısmi integrasyona dönüştü. Buradan I bir fonksiyonunu bulup e, bir nolu eşitliği yerine yazarsak I sıfır integrali elde etmiş oluruz. Hatırlarsak e, kısmi integrasyon formülümüz u çarpı v eksi integral v çarpı du şeklindeydi. Biz burada başlangıçta hangi fonksiyona u özel dönüşüm yapacağımızı belirlemek için L harfi logaritmik, A harfi arc trigonometrik, P harfi polinom, T harfi e, trigonometrik ve Ü harfi üssel e, fonksiyonu sembolize etmek koşuluyla integral ifademize bakıldığı zaman e, arktanjant t ifadesi ve burada görünmeyen gizli bir bir ifadesi var. Dolayısıyla e, arktanjant t ifadesi e, arc e, trigonometrik ifade, e, bir ifadesi polinom ifade, e, arc trigonometrik ifade polinom ifade önce geldiği için biz başlangıçta u eşittir arc e, tanjant t e, özel dönüşümü başlamamız gerekmektedir. Bu aşamada arktanjant t'nin e, türevini bilmediğimizi, unuttuğumuzu varsayalım. E, arc fonksiyonunu e, ters fonksiyon özelliği kullanırsak bu kısımdan t eşittir e, tanjant u olacaktır. Dt eşittir. Tanjant u'nun türevinde ben e, bir artı tanjant kare e, U dönüşümünü kullanacağım. Çarpı içinin türevi çarpı du. Buradan e, istenen ifade e, du olacağı için du eşittir dt e, bölü u üstün türevi bir, e, bir artı e, tanjant kare u e, olacaktır. Biz e, tanjant kare u'nun da t'ye eşit olduğunu ikinci e, eşitlikte elde etmiştik. Buradan e, getirip yerine yazarsak e, du eşittir dt bölü bir artı e, t kare şeklinde arktanjant t'nin e, türevini bulmuş olduk. Şimdi integral e, dv eşittir integral e, bir çarpı dt. Buradan v eşittir t olarak elde edilir. Kısmi integrasyon e, formülümüzde yerine yazalım. I bir eşittir U, U ifadesi. U ifadesi arc tanjant t çarpı v ifadesi t eksi integral v du v ifadesi t çarpı du dt bölü bir artı e, t kare e, olacaktır. E, İkinci aşamada I bir eşittir arc tanjant t çarpı t. E, integralimize bakıldığı zaman e, payda kısmının e, türevi alındığında e, iki çarpı t gelecektir. T dt olduğu için bu ifade e, ln bir artı t karenin integraline benziyor. E, isterseniz e, bunu ilk bakışta e, göremediğimizi varsayalım. Buna da I iki e, kısmı I iki integrali dersek buradan ikinci özdeşliğimiz e, bu şekilde elde edilmiş, elde edilmiş olur. Şimdi I iki integralini hesaplayalım. I iki eşittir integral t çarpı dt bölü bir artı e, t kare. Biz e, burada e, m eşittir e, bir artı e, t kare dm eşittir e, üst başa çarpan olarak geçer. Üslü ifade e, bir eksilir üzeri sıfır çarpı içinin e, türevi dt. Buradan dm eşittir e, bir olacaktır. bir, bir. Dolayısıyla iki t e, çarpı dt. Gerekli ifade yerine yazarsak I iki eşittir integral e, t dt e, bir bölü iki çarpı dm çarpı bir bölü bir artı t kare ifadesi m. E, integralimizi düzenlersek sabit ifadeler integralin dışına çarpılarak yazılabilir. bir bölü m e, çarpı dm şeklinde yazılabilir. Bu da e, bize tanıdık bir integrali göstermekte. bir bölü iki çarpı ln e, m ifadesi e, olmakta.
Son aşamada e, m yerine t cinsinden ifademizi yazarsak e, bir artı e, t kare şeklinde elde edilmiş olur. E, bu kısımdan e, I iki integralimizi yerine yazalım. I bir eşittir t çarpı arc tanjant t eksi bir bölü iki çarpı ln bir artı t kare olarak edilmişti. E, bu kısımdaki elde ettiğimiz I bir fonksiyonumuzu e, başlangıçtaki e, ana denklemi yerine yazarsak I sıfır eşittir bir bölü beş çarpı I bir, o da eşittir bir bölü beş çarpı t çarpı arc tanjant t eksi bir bölü iki çarpı ln bir artı t kare çarpı bir bölü beş olacaktır. Başlangıçta biz t eşittir beş x artı iki özel dönüşümü yapmıştık. Buradan son aşamada t yerine beş x artı iki ifadesi yazılırsa aranan I sıfır integralimiz eşittir. Hatta bir bölü beş ortak terim parantezine alalım. T ifadesi beş x artı iki çarpı arc tanjant beş x artı iki, burada eksi bir bölü iki çarpı ln bir artı beş x artı ikinin karesi şeklinde istenen sonuç elde edilmiş olur.